Evet arkadaşlar, ben Recep Hocanız. Hepinize merhabalar yeniden arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? En son arkadaşlar sizinle e, periyodik sistemi yapmıştık. Periyodik sistemi anlattım. Şimdi sıra geldi fiziksel ve kimyasal değişimlere arkadaşlar. Bugün size bu konuyu anlatacağım. Bu konu zor bir konu değil. Belki de bu senenin en kolay konusu olabilir arkadaşlar. Sizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Lafı çok uzatmadan haydi bakalım başlayalım dersimize. Kağıdımız, kalemimiz hazırsa arkadaşlar telefonumuzu kapatıyoruz, bildirimleri kapatıyoruz ve derse odaklanarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi etrafımızda sürekli sürekli maddelerin yapısı değişiyor. Yani bakıyorsun bir maddenin görüntüsü değişiyor, bir maddenin işte iç yapısı değişiyor. Arkadaşlar bunların hepsinde bir tür değişim var. Fakat bu değişimlerin bazılarını biz fiziksel olarak sınıflandırırken bazı değişimleri de kimyasal bir değişim olarak sınıflandırıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım, ilk başlığımız fiziksel değişim. Şimdi fiziksel değişim aklınıza şu gelsin. Fiziki, hani bir insanın dış görünüşüne biz fiziki görünüş falan deriz ya, böyle o fiziği muhteşem falan deriz hani böyle. Fizik, yani fizik demek arkadaşlar fiziki görünüş dış görünüş demektir. O zaman fizik buradan aklınızda kalacak. Yani fizik, bir insanın fiziği, dış görünüşü. Bu aklınızda kalacak. O zaman fiziksel değişim deyince aklımıza gelecek olan olay şu. Sadece dış yapı değişiyor arkadaşlar. Dış yapı. Sadece dış yapı. Yani maddenin içi değişmiyor. Şöyle düşünün. Siz kıyafet değiştirdiniz. Kafanız aynı. Ahmet, Mehmet, Ali, Hasan. Sen hala aynısın. Sadece kıyafetini değiştirdin. İşte o zaman ne oldu? Bu bir fiziksel görüntü oldu. İşte kırmızı bir sivit değil de mavi giydin ertesi gün. Değişti. Sadece dış görünüşün değişti. Bu fiziksel bir değişim olmuş oldu. Yani arkadaşlar maddelerin sadece dış yapısında meydana gelen, iç yapısının ve kimliğinin değişmediği değişimlerdir. Maddenin tanecik yapısı da yine ne oluyor arkadaşlar? Değişmiyor. Şimdi hemen bakalım örneklerimize. Örnekler arkadaşlar şöyle aklımızda tutabiliriz. Bakın bir maddeyi ufalama, parçalama, kesme tarzı işlemler hepsi fizikseldir. Mesela, mesela ne yaptın? Kağıdı yırttın. Kağıdı yırtmak arkadaşlar fiziksel bir değişimdir. Kağıdın iç yapısı değişmez. Kağıt yine kağıttır. Sadece dış görüntüsü değişiyor. İşte ezme, büz, büzülme, bükülme arkadaşlar. Daha sonra e, ezme dedik. Hani burada ne var mesela? Toz haline getirme. Ben bu örnekleri çoğaltayım sonra kafanız karışmasın. İşte ufalama, rendeleme gibi gibi örneklerin hepsi arkadaşlar fizikseldir. Yani havucu rendeledin, domatesi doğradın, kestin, işte ufaladın, ezdin, bir şeyi toz haline getirdin. Bunların hepsi, işte buğdayı öğüttün, un yaptın, hepsi arkadaşlar fiziksel. Daha sonra hal değişimlerinin tamamı, bakın hal değişimlerinin tamamı, bu kafanızı karıştırmasın. Mesela sana diyecek ki erime, mumun erimesi diyecek. Erime diyorsa erime bir hal değişimidir. O zaman nedir arkadaşlar?
Evet, hal değişimi ise fiziksel. İşte bir donma olayı, bir kaynama olayı hepsi fizikseldir. Yağmur yağması diyecek. Mesela yağmur yağınca ne oluyor arkadaşlar? Yağmur yağması bir hal değişimidir. Nasıl bir hal değişimidir? Su buharının tekrar yoğunlaşarak sıvı hale geçmesi. E, yoğuşmadır. O zaman hal değişimi ise demek ki fiziksel bir değişim. İşte kar yağması fiziksel, dolu fiziksel. Ondan sonra gökkuşağı oluşması fiziksel, ışığın kırılması ile ilgili bir durumdur ve fiziksel bir değişimdir arkadaşlar. Maddelerin ve cisimlerin kesilip biçilmesi, kesmek, biçmek, parçalamak, işte bunların hepsi yine fizikseldir. Tuzun suda çözünmesi arkadaşlar, suyun içerisine tuzu kattık, karıştırdık ve çözdük. Bu da yine fiziksel bir değişimdir. Çözünme olayları fizikseldir arkadaşlar. Yoğurttan ayran yapmak işte fiziksel. Gümüşten yüzük yapmak, şeklini, sadece dış şeklini değiştiriyoruz, fiziksel oluyor. Cisimlerin genleşip büzülmesi yine fiziksel birer değişme arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hal değişimlerini unutmuyoruz. Mesela bu hal değişimlerinde kafanızı karıştırabilecek birkaç örnek var. Mesela naftalin arkadaşlar ne yapar? Naftalin süblimleşen bir maddedir. Naftalin katısını koyarsanız arkadaşlar, mesela bu şeydir. E, beyaz beyaz bir şey vardır. Lavaboların içine falan koyarlar, böyle beyaz top gibi, küçük top gibi bir şeydir. Koku yapar orada. Hani kötü kokuları engellemesi için koyulur. Şimdi naftalin süblimleşir. Yani süblimleşmek demek katıdan direktman gaza geçiyor. Sıvı olmuyor. Benim sıvım olmaz arkadaş diyor. Ben ya katıyımdır, katı olmayacaksam da gaz olurum ama sıvı olmam diyor. E nedir? O zaman katıdan gaza geçti. Fakat yine bu da bir hal değişimi arkadaşlar. Hal değişimi olduğu için bu fiziksel bir değişim. Bir de kafanızı karıştırabilecek bir örnek daha var. O da iyodun süblimleşmesi arkadaşlar. İyot da naftalin gibi katıdan direktman gaza geçer. Ama arkadaşlar iyotun şöyle bir özelliği vardır. Katıdan gaza geçerken mor renkli bir iyot gazı çıkartır. Fakat siz bu renge aldanmayacaksınız. Bu mor renk sizi aldatmak için kullanılır sorularda. Mor renkli bir gaz oldu. Fakat bu bir hal değişimi mi? Evet, hal değişimi. O zaman arkadaşım ne olursa olsun hal değişimlerinin tamamı fizikseldir. Dedikten sonra geliyorum kimyasal değişime. Kimyasal değişim arkadaşlar maddenin dış yapısı ile beraber iç yapısının ve kimliğinin değiştiği arkadaşlar ve bu değişim sonucu yeni bir maddenin ortaya çıktığı değişimlerdir. Bakın maddenin dış yapısı değişecek, yani dış görüntüsü değişecek. Bununla birlikte iç yapısı da değişecek, kafa yapısı değişecek. Yani taneciklerin, o atomların bağlanma şekilleri değişiyor, yapı değişiyor. Ortaya yeni bambaşka bir madde çıkıyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani siz bir öncekinde sadece kıyafet değiştiriyordunuz ama bunda artık yeni bir kişilik kazandınız, yeni bir karakter kazandınız. Kafadan aşağı inançlarınız, görüşleriniz, düşünceleriniz de değişti. Giyiminiz, kuşamınız, kıyafetiniz de değişti. Böyle bir benzetme kullanabiliriz kimyasal değişim için.
Evet, kimyasal değişim arkadaşlar. Bütün yanma olayları, bir şeyin içinde yanma varsa bilin ki o kimyasal değişimdir arkadaşlar. Bakın e, mesela ne yanacak? Kağıdın yanması diyecek. Mesela işte odunun yanması, bir şeyin yanması. Burada bizim için şey önemli. Mumun yanması arkadaşlar. Eğer mumun yanması diyorsa yanma kimyasaldır. Erime diyorsa erimesi fiziksel olacak. Unutmuyorsun güzel dostum, karıştırmıyorsun. Besinlerin küflenmesi. Bu tarz küflenme, bozulma, ekşime tarzı olayların tamamı kimyasaldır. Maddenin iç yapısı değişir, bozulur artık. İşte pişme, et, yumurta gibi yiyeceklerin pişirilmesi. Bir maddeyi pişiriyorsanız arkadaşlar onun yapısını değiştiriyorsunuz, iç yapısını ve bu da kimyasaldır. Demirin paslanması diyor arkadaşlar. Demirin paslanması yine bir yanma olayıdır arkadaşlar ve bu da yine bir kimyasal değişimdir. Hamurun mayalanması, bütün mayalanma olayı, işte bu sadece hamurla sınırlandırmayalım bunu. İşte sirke arkadaşlar, ondan sonra turşu kuruyoruz, turşuyu mayalıyoruz. Hamuru mayaladık zaten söyledik. İşte şarabın mayalanması gibi gibi arkadaşlar örneklerin tamamı yine kimyasaldır. İşte aynı şekilde mesela sütten yoğurt yapmak, hani sütü mayalıyoruz, yoğurt yapıyoruz ya, bu da yine kimyasal. Solunum olayı arkadaşlar bir yanma tepkimesidir. Havadan oksijen alıp besini yakarız arkadaşlar. Yine kimyasal bir değişim. Fotosentez kimyasal, dişlerin çürümesi kimyasal, saçların boyanması kimyasal. Burada şey çok soruluyor. Yaprakların sararması sorularda çok çıkıyor. Burada da yine arkadaşlar yaprakların kimyası değişiyor. İç yapısı değişiyor. O yüzden bu da yine kimyasal bir değişim. Bir yandan konuşurken bir yandan yazmak zor oluyor. Kafa karışıyor. Kusura bakmayın. Evet. Daha sonra suyun elektrolizi, elektroliz yapmak. Yani elektroliz yapmak demek suyu birleştiren, su biliyorsunuz ki H iki O'ydu arkadaşlar. Suyu birleştiren bu hidrojen ve oksijen elementlerini ayırmaktır elektroliz yapmak. Ve bu işlemde yine kimyasal bir değişime uğratır. Üzümden sirke veya şarap yapmak kimyasaldır. Süt veya yoğurdun bozulması arkadaşlar yine kimyasaldır. Peki kimyasal değişim olduğunu nereden anlayacağız? Arkadaşlar kimyasal değişim olduğunu zaten hani üç aşağı beş yukarı tahmin edeceksiniz. Fakat bir gaz çıkışı varsa, bir koku çıkışı varsa, renk değişimi varsa, ısı çıkışı varsa bunlar kimyasal değişimin ipuçlarıdır. Bakın ipuçların diyoruz. Neden ipuçları diyoruz? Çünkü kesin diyemezsin. E bir gaz çıkışı var. Gaz çıkışı mesela sen suyu koydun ocağa tencereye. Isı veriyorsun. Isı verdikçe su buharlaşıyor. Bir gaz çıkışı var mı? Var. Ama bu gaz çıkışı var diye sen gidip direktman kimyasal diyemiyorsun. Bir bakacaksın orada ne oluyor? Ne oluyor? Su buharlaşıyor. Yani hal değiştiriyor. O zaman o fiziksel. İşte bir koku çıkışı. Koku çıkışı da arkadaşlar e, direktman sana Kimyasal olduğunu göstermez. Bir ipucudur ama göstermez. İşte renk değişimi. Mesela biraz önce anlattığım o iyotun ısıtma meselesi, süblimleşme hali. İyot süblimleşti, mor renkli bir gaza dönüştü. E, rengi değişti fakat bu kimyasal bir değişim olmadı. İşte bir diğeri ısı çıkışı. Isı çıkışı varsa arkadaşlar bilin ki o kimyasaldır. Onun istisnası yok hatırladığım kadarıyla. Yani ısı çıkışında kimyasal ama diğerleri de ipucudur. Siz buradan işte mesela buna ekstra olarak çökelti oluşumunu ekleyebilirim ben. Mesela çökelti oluşumu demek şudur arkadaşlar. Siz bir kaba iki tane madde karıştırdınız. İşte iki tane sıvı koydunuz bu kaba. Daha sonra zamanla bu kabın içerisinde arkadaşlar dip kısmında bir tortu oluşmaya başladı. Yeni bir madde oluşmaya başladı. İşte oluşan yeni bir madde arkadaşlar kimyasal değişimin ipucudur. Tortu oluşması diyoruz biz buna. Evet, şimdi arkadaşlar kimyasal tepkimeler kısmına bu derste geçmeyeceğim. Burada sizinle ilgili arkadaşlar fiziksel değişim ve kimyasal değişimlerde bunları anlattık. Bu kadar yeterli bu dersimizde, sizi çok da sıkıp bunaltmak istemiyorum. Bir sonraki derste nedir? Kimyasal tepkimeleri anlatacağım arkadaşlar. O derse kadar siz bu konuyu halledip sorularını çözüyorsunuz. Kendinize de iyi bakmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.